Var.
Şimdi arkadaşlar tek bir kelime vereceğiz. Diyeceğiz ki ben sana 1, 2 veya 3 kelime bildirtmek istiyorum. Kelime yanında da sayı olacak. O sayı da işte kaç tane kelimeyi bildirtmek istiyorum sana. Tek bir ipucudan onu yansıtıyor. Bilginiz olsun. Eğer ikisi iki tane kart seçeceksiniz.
Tamam abi,
Aynen anlayacaksınız.
Bir tur dönelim.
Başlayalım abi. Hadi bakayım. Yayına bakan yuvarlak olsun. Teşekkürler.
Omurgasız
Yuvarlak.
Kim başlıyor?
Şimdi biz sessiziz.
Takım olarak mavileri mi bulacağız?
Bir şey söyleyeceğim. Ben yayına
Evet.
Evet.
baksam hiçbir şey göremeyeceğim.
Takımlar.
Aa, doğru. Ama bakma.
İki takıma da söylüyorum. Beni dinler misin? İki takıma da söylüyorum.
Evet.
Sessiziz.
Aynen abi.
Onlar anlatırken biz sessiziz.
Lütfen.
Biz anlatırken de onlar sessiz. Tamam.
Tamam.
Doğru bu arada.
Bir şu da var. Şef kelimeyi yazdıktan sonra kesinlikle bir kelime bile etmesi yasak.
Aynen. Ona da dikkat
Evet doğru.
Bir kelime bile.
Doğru.
Tamam.
Bunu Rozi yapıyordu da neyse.
Kes. Sen kimsin oğlum?
O yüzden dedim.
Sen bir kimsin? Adını sanını ver bana ya.
Tamam hadi başlayalım şöyle. Hadi.
Deli çavuş.
Papucumun çavuşu.
Süre gidiyor.
Biraz bekleyin düşüneyim.
Filiz.
Evet ben başladım.
Evet.
La söyle o zaman artık.
Mavi takımın daha fazla ya.
Ha, bir şey diyeceğim. Ne demek söyle düşünüyorum. Kolay bir şey değil çünkü.
Keşke zamanlama koysaydım.
Ben evet.
Zamanlama
Evet.
Evet. Şimdi oy vereceksiniz. Ne demek istiyor?
Evet mantıklı.
Parmağı tıklamayalım arkadaşlar.
Şeker.
O direkt açıyor.
Evet.
Aynen. Parmağı tıklarsanız direkt açar. Çok ciddi, çok profesyonel.
Macun da şeker abi şimdi. Hadi kahveye çıkarttım ben.
Şeker macunu.
Bayram da tamam. Bayram şeker bayramı.
Bayram şekeri olabilir.
Ne oluyor lan?
Tahmini sonlandırdı.
Niye sonlandırdın?
Biz de tahmini sonlandıralım mı?
Bu ne şimdi?
Yanlışlıkla bastı. Evet. Bence
En Allah kahretsin.
Ne olduğunu söylemediniz ki.
Abla
Bir şey söyleyeceğim.
Ama bir şey söyleyeceğim. Bir dakika.
Seçecektin tahmini son.
Tahmini biz sonlandırırsak bir dakika.
Kardeşim sen artık bulduğun tuşa basıyor mu ya?
Evet.
Tahmini biz sonlandırırsak siz iki tane kelime yazmış olacaksınız.
Hayır aynı şeyi yazacağım. Aynı şeyi yazacağım.
Ha, okey o zaman sonlandıralım.
Aynı şeyi yaz.
Ya bu Özge ne boş.
Bir şey söyleyeceğim. Şeker iki diğer vereceğin kelimeden de bulamazlar mı? Sonuç olarak
Abi,
İyi okey öyle yapalım.
harf anlayacak.
biz de mi bir tane atlıyoruz?
Tamam. Şeker iki yapalım.
Biz de mi bir tane atlıyoruz?
Aynen.
Evet.
Tamam o zaman.
Rastgele bir şey yaz.
Atlasın bence en baştan. Çünkü yanlışlıkla bastı.
Tamam.
Ya da kelimeyi versin biz düşünelim.
Aa.
Hocam ben bunun üstüne tıkladıktan sonra başka bir şey yapmıyorum.
Al geçin bir tane hadi.
Doğan.
O A harfiyle başlayan var mı bakayım?
Doğan okuduğun mektebin ya.
Altın bizimmiş.
Geçin bir tane. Geçtiniz mi? Tamam okey.
Başka da A yok ha.
Altı bizim oha.
Bu nasıl bir kopya?
Altın bizim.
Lan manyak mısınız? Öylesine yazdım. Caz yapmayın hadi ya. Üf, Allah Allah.
Şimdi bir dakika.
Ben başka bir şeye basmıyorum.
Düğün, bayram, macun.
Aa, şimdi Doğan bu filmin adı niye Aşk Kuşku değil?
Ha bayram kesin var.
Ama bir şey diyeceğim. Bak gerçekten ben takımla konuşamıyorum. Sessiz. Biz de sizde aynısını yapacağız.
Abi kırbaç yok şaka yaptım. Tamam açalım ya. Önce ama önce bayramı açalım.
Kırbaç, oğlum, o ne lan? Kırbaçlı şeker mi veriyorlar?
Aynen. Önce bayram. Açayım bayramı.
Bayram. Aç aç. Bir şekerimiz var bayram.
İnşallah bayram. Amin. Güzel.
İyi tuttu. Bir tane tuttu. Şimdi düğünlerde de hani nikah şekeri gibisinden düşündüm ben ama İşte düğün şekeriydi bak işte o yüzden açıklama yapıyorum.
Ama düğün şekeri değil. Macun da şeker değil mi?
Macun macun evet şekerden olur aslında.
Osmanlı macunu aslında şeker.
Mesir macunu var.
Ama macun direkt şeker mi abi? O da var, saçmalamayın.
Yani hani %90'ı şeker diyebilirsin.
Macun şeker olarak geçen bir şey değil ki.
Yani
Elbise mi şeker?
Elbise de değil de.
kemer. Bir de şimdi Filiz'in düşünce tarzıyla da düşünmek lazım. Hani ne tarz düşündü?
Filiz nasıl düşünür? Fil gibi. Hmm.
<laughs>
<laughs> Mami ne diyorsun?
Kepçeyle şeker koymuş olabilir.
Ya bir tane sallayacağız.
Abi bence riske atalım ya.
Mikroskopla şekere bakmaz.
Bir şey olmaz. Macun ya da düğün. Seçin birini.
God of seç.
Aç ikisinden birini.
Tahmini bitiriyormuş.
Düğün diyorum ya. O ele mi bakacağım?
Aynen ele
Ele
Hı hı.
basacağım.
mi basacağım?
Parmakla.
Aa.
Aa,
<laughs>
Teşekkürler arkadaşlar.
Bir şey söyleyeceğim.
Of.
Körsünüz bu arada. Lütfen bütün kelimelere bakın. Kanser oldum burada.
düğün şekeri olmaz bu arada.
Ben baktım bu arada.
Bayağı bakmışsın bu arada.
Ben bu arada risk almak istiyorum.
Evet baktım.
Aa evet. Bakmadınız.
Baktım kardeşim.
Kafaları karıştırmayın şu an.
Ama şimdi sen bunu söyleyince macun demek ki sizin mi oluyor?
Hayır, sen de ama başka kelimelere bakıp ondan ayırıyorsun.
Yükseklik.
Yani karşı takıma karışmamanız gerek. Takımlar arası sohbet olmamalı.
Yükseklik deyince acaba cüce hani ama kısa yükseklikle alakalı mı?
Üç tane kelimeymiş.
Everest net bizim bu arada.
Everest.
Everest'i bir açalım bence kesin olarak.
Everest. Evet. Everest.
Açtım.
Yükseklik deyince benim aklıma cüce geldi. Bilmiyorum.
Şimdi bizim dilimiz farklı.
Cüce olabilir bence de boy sonuçta.
Şimdi bir dakika, biz baklava dilimiyiz şu an. Benim anladığım dilden. Rengimiz ne bizim?
Yükseklik, çekirdek değil.
Biz kırmızıyız.
Okey.
Şimdi diğerlerine bakınca derece evet.
Derece olabilir.
Bence şey açalım. Cüceyi kesin açalım. Çünkü boy diyoruz. Akım ver bence.
Ben çok okey değilim. Yükseklik de mi anlatır onu sizce?
Ya bence yükseklik dediği boy boy vardır bence.
Bilmiyorum. Boyla alakalı olarak yüksek.
Bence de vardır.
Tamam o zaman basın.
En fazla ne kaybederiz ki ya? Mavi
Dur ya net olduğumuz şeye basalım bence ilk. Diğerini bulalım. Diğeri ne olabilir?
Bana derece ya da gaz gibi geldi.
Yükseklik gaz. Bence gaz değil ya. Bence cüce. Onu açalım.
Ne yapalım?
Tamam. Akın cüceyi aç.
Basıyorum.
Bas. Tamam.
Ah tamam tamam tamam.
Ayşenur abla sen de artık buradan bir tane ben bastım. Akın bastı, sen de bas bir tanesini.
Şimdi marş değil macun mikroskop.
Bir dakika bir daha düşünelim. Marş değildir. Macun yükseklik alakası yok.
Roma değil mi? Yok ne Roma'sı?
Mikroskop bilmiyorum.
Kahve.
Pisa Kulesi olabilir mi?
Roma.
Pisa Kule. Pisa mıydı?
O İtalya'da değil mi?
Bir tane kule var.
O İtalya'da
Evet, o da İtalya Roma'da değil.
Roma. Kuru, kırbaç, altın, çekirdek, ordu, sayfa, derece, Kıbrıs, kemer, elbise olmaz.
acaba Roma aynen oradan mı şey yaptı?
Kule sonuç olarak.
Dereceyle yüksekliği nereden bağlaştırdınız?
Ya şey civa yükseğe doğru çıkıyor ya dereceye göre. <laughs> O geldi aklıma.
Aa, bilmiyorum bence diyeceğim Everest'te cüceyi bildiğin şey uzunluktan anlattı yani yükseklikten anlattı da bilmiyorum dereceyle alakalı mı?
Basayım mı? Hı.
Roma olabilir
Bastın
Biraz biraz
ya. Basayım mı Roma'ya?
Hangisini diyorsan ver. Tamam bas Roma'ya.
Hayır ama siyah çıkar mı bilmiyorum.
Ayşenur abla bastın. Sen bastın zaten.
Evet Ayşenur abla bak.
Ya bilmiyorum bence Roma değil ya.
İkisinden birini Ayşenur abla
Umarım siyah değildir.
Roma'yı farklı türlü anlatırdı. Yükseklikle aklıma geleceğini direkt düşünmüyorum o kulenin.
Ya risk alacağım dedi de riski
gaz gibisin Ayşenur abla.
Hadi ama.
nereden alacak?
Bence derece.
Abi ben bir uyuyup geliyorum,
Güzel kardeşim satranç
Ama
bunlar seçince haber ver.
oyuncusu.
yani süre
Süre yok. Bir şey diyeceğim. Süre yok. İstedikleri kadar zamanları var.
ya tamam da sabaha kadar ondan bekleyeceğiz. Düşünsün dursunlar o zaman.
Yani siz de düşünebilirsiniz arkadaşlar
Evet abi.
Berk abi lütfen ya.
yani.
Bir şefler konuşmayabilir
Belli bir süremiz
Arkadaşlar ben bir dahaki kelimede biraz istişare uykusuna
mi?
belli bir süremiz yok bizim.
yatacağım. Yarın sabah vereceğim cevabı. Teşekkür.
Don.
<laughs>
Zordu yani. Mecbur düşüneceğiz bu kadar.
Başlatıyorum.
Yani biz üçünü de bildik değil mi?
Başlat başlat.
Doğru bildik.
Gülşen abla sen bu arada düşün bu arada. Bak seni de beklemeyelim ha.
Sessizlik olabilir mi?
Ben düşünmüyorum, teşekkürler.
Öyle şey yok.
3 kelime veriyorum. Bir tanesi eskisi için, iki tane yeni için.
Abi eskisi direkt macun.
Bence de macun abi eskisi.
Kahve de var. Bak kahve de var.
Abi kahve deseydi bence tuzlu tuzlu falan yazardı.
Şekerli kahve hani ben bunu da düşünüyorum.
Abi kahve değil bence ya.
Abi bence de değil ya.
Tamam.
Net macun.
O zaman arabayla ilgili olanları bulalım. Ondan sonra oraya gidelim.
Marş abi.
Bence macun abi. Marş, macun, gaz.
Marşla gaz. O zaten var.
Kahveden çek abi.
Bence de kahveden bir çek abi.
Kahveye çünkü şeker diyeceğini sanmıyorum.
Tamam.
Bence de.
Tamam.
Macunu açıyorum ben ya. Açtım macunu. Her türlü bu bizde
Aç macunu ya.
Güzel.
zaten.
Marşla gaz. Bunlar bence garanti.
Başka bak abi. Başka bakalım arabaya. Altın Kıbrıs kemer el. Durun lan.
Hocam ben de gazı açayım diyorum ya.
Ya marşla gaz ben başka olacağını düşünmüyorum.
Başka bir şey yok zaten arabayla ilgili ya. Kırbaç var ama.
Helal, helal.
Tertemizdi hani. Ben.
Sert o ya. Güzel. Güzel.
Güzeldi bu arada aynen.
Daha yeni düşünmeye başladı ya.
Yok, düşünüyordum deminden beri ya.
Ha öyleyse varsın.
Bir şey diyeceğim. Acaba Roma bizde miydi de? Çok riskli ya. Bilmiyorum. Derece herhalde.
Ya Roma değil.
Bir şey söyleyeceğim.
Ben bir chatle konuşmak istiyorum bir dakika. <laughs> Yayıncı ayrıcalığımı kullanarak.
Geleyim mi çete? Çete geleyim mi?
Haydi.
Hayır, yeterli.
Hayır,
Daha
Çete geleyim.
hayır.
fazla izlemek istemiyorum.
Sizin ekrana
Aa,
Arkadaşlar geriye öyle kelimeler kaldı ki ortak bir nokta asla bulamıyorum bu arada yani. Hani hepsini de birer birer bildirmek istemiyorum. Aklınıza bir şey geliyorsa yardım edin yani. Çünkü hani şununla ilgili bir şey söylesem bunu da seçme ihtimalleri çok yüksek bu arada. Hani tamam da nasıl bağlayacaksın yani? Ferhat olsa hadi neyse dağlar falan, çöl möl vesaire kuru belki oradan olabilir ama nasıl bağlayacaksın, anlatabiliyor muyum? Ada mı? Olabilir. Şimdi ada ile ilgili başka ne kaldı? Kahve, kepçe, fan, Roma. Yani İtalya bir ada değil yani, ada ülkesi değil. Çekirdek, altın, ordu. Bak adadan altın falan çıkartabilirler mi?
Leyla'msın, Allah seni kahretmesin. Dur. Tamam, halledeceğiz.
Değil.
Evet, döndüm.
Neden?
Yine bir risk alıyorum.
Ne riski?
Al abla o riski be, al be.
Ya riski alma ya. Çok ama alınır risk ya.
3 gün sonra.
Hadi ada.
Abi çok rahat, çok profesyonel ya.
Kıbrıs, Kıbrıs, Kıbrıs.
Direkt Kıbrıs aynen.
Çok rahat, çok profesyonel.
Bunu açayım mı? Evet.
Aç.
Ada başka.
Tek tek açalım. Ada.
Sahillerinde ben.
Kıyafetlerle denize girmek <laughs> olur mu? Aklıma geldi.
Roma, Roma ada. <chuckles> Ada Roma. Roma adası.
Abart çünkü.
Aha, ıslanmaktan kuru
Mecnun adaya gidiyor muydu?
olabilir mi? Bana bu ikisi geldi bu arada, kuru.
Şimdi ada yani olabilir. Ne dedim demin Akın sen hangisi olabilir mi?
Mecnun adaya gidiyor muydu?
Bu alakası değil mi?
Mecnun adaya gidiyor muydu? Yani Leyla ile Mecnun dedim ama ada hatırlamıyorum.
Oğlum o Mecnun o Mecnun değil.
Ada.
Leyla ile Mecnun izleyenler kanser oldu yemin ederim.
Susar mısın? Susar mısın Yunus?
Arkadaşlar diğer takım konuşuyor muydu ya?
Bence kuru. Ada.
Arkadaşlar şef konuşuyor muydu ya?
Bence de ya, ıslanmaktan.
Ada şimdi denizin ortasında bir yer değil mi?
Ya sen kimsin ya?
Kesinlikle ıslaklıktan kuruyu bence bizim zeki olduğumuz için
Bence de.
Emin misiniz?
anlamadı.
Emin misiniz?
Bence eminim.
Ben eminim, basıyorum.
Helal.
Ben de bastım.
Bak.
Tamam. Üçüncüsü mü? Biz bir tane mi bildik, iki tane mi? İki tane bildik. Tamam, bir tane kaldı. Kemer, hastane.
Şimdi ada deyince neyle bağdaştırılabilir?
Bana bu geliyor ya. Bilmiyorum.
Elbise bilmiyorum çok ucu açık.
Burada niye chat yok? Yazı yazamıyorum ya.
Ada. Ya benim başka hiçbir şey gelmiyor şu an. Sayfa. Kemer. Kemerli ada diye bir şey var mıydı ya? <laughs> Sallıyorum ben. Elbise, hastane, kahve, kepçe, mikroskop, Roma. Bilmiyorum. Bence başka fikriniz var mı?
<unintelligible>
Ya çok uç bu belki adaya düştü aşkından falan.
<chuckles> <chuckles>
Dağları da elbise mi?
Bir şey söyleyeyim mi? Ben elbise diyorum.
Abi risk alacağım demişim. Şu kelimeme bir dikkat etseler hani risk alıyorum demişim. Hani bir yerden tutturuyorsan dene şansını yani. Hani. <laughs>
Elbiseyle bilmem ada
Elbiseyle adayı ben bağdaştıramadım Özgür, özür dilerim.
ben de yani ıslaklıkla alakalı.
Hadi ada şey mantıklıydı mesela. Neyi seçmiştik biz demin? Dedik yani ıslak falan tamam. Ama elbiseyi bağdaş
Bunu demiş. Bu arada ben elbise diyorum ya. Yine de siz bilirsiniz. Bana en çok elbise mantıklı ya. Ya da şey, adaya kahveyle gideriz.
Ya
kahveyle mi gider?
Ya tahmin ettirelim ya da elbise.
Ya bak denizlerde kemer falan olur ya dedim ki acaba onu mu söylüyor?
adada altın olur falan.
Hani kemer ben kemer diyorum ya.
Aa, Antalya kemer.
Aa, olur mu?
Oha.
Evet.
Bilmiyorum belki de çok fena salladık. İnşallah sıçmayız şu an.
Ay bir şey değil mi? Çok siyah siyah olabilir diye korkuyorum.
Oha, çok iyi.
Ne yapacağız? Ya her şey şu an benim için siyah.
Ya en fazla kaybederiz bilmiyorum.
Ya basıyorum ya. Korkanın çocuğu olmaz. Teşekkürler.
Al işte.
Antalya kemer mi? Antalya kemer ada mı? Ne?
Antalya kemer
Abi ya inanmıyorum. Buraya kadar bu kadar zekice gelip Ya gerçekten yayını kapatmalık ya <laughs> gerçekten ya. Kurban olduklarım ya.
Ben oylamadım. Ben oylamadım.
Elbise mi?
Antalya, Kemer ve ada.
Adaya 3 verip bulmalarını istiyorum buradan. Kuru kuru vermişsin adaya.
Ben kemere oy vermedim.
Çok düşündük ya.
Filiz risk almalısın Filiz.
Var ya o kadar zor ki
Bence de Filiz.
Abi
şu an kelimeleri görseniz çok zor.
Abla ben hiçbir şey demedim.
yani ben risk alıyorum diyorum. Buna ikidir. Çok dikkat etmiyorsunuz bu lafıma. Ben boşu boşuna mı hani 3 3 3 yazıp duruyorum, anladın mı hani? Ay ya çok saçmaydı, kusura bakmayın. Kemer çok saçmaydı. Ada bile değil orası yani. Antalya Kemer.
Ben bir şey demedim. Ben bir şey demedim.
Hadi be Filiz be.
Ben de risk alıyorum
Yap şovunu be.
Ama deniz var.
ama zor yani.
Adada da deniz var.
Çok zor.
Kemer de biliyor.
Hayır ya, tutmayın beni.
Bizi
Ama şimdi kuru ve adayla kuru da alakasız gibi.
Kelimeleri birleştir, yeni bir şey oluştur bize ya.
Biz oradan ıslaklığı bağlı. Bilmiyorum. Neyse bir dahakine yapacağız bence abla.
Ama şefimiz düşünmeye çalışıyor.
Değerli.
Teşekkürler.
Hocam altın.
değerli 3. Dur yavaş.
Ben de risk alıyorum.
Kafadan bir.
Sustum.
Tamam bu bir.
Şive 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 şive.
Bir.
Yavaş.
Bu bir abi.
Onu bir işaretle.
Tamam o bitti.
Tamam. O bir cepte.
Başka değerli.
Hocam belki kitap, bilgi işinden sayfaya girebiliriz.
Kahve değil, kepçe değil.
Yok
Belki bir olur.
Mecnun değil.
ya.
Bak
Elbise belki değerli olabilir ama ben elbisenin birazcık sıkıntılı olduğunu düşünüyorum.
Bak doğru diyor ya, sayfa olabilir bak.
bence de hocam.
Kitap sayfası değerli ya. Okumak.
Yani.
Çok çok ince düşünüyorsunuz bence.
Abi
Abi yani düşünelim bir zahmet. Kız risk alıyor.
Gerçi o da doğru.
risk aldım diyor. Bence altını bir açalım abi bence kafadan.
Tagort hoş geldin.
Altın
Açmayın zaten.
Dur dur dur
garanti.
Dur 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 hayır.
dur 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 abi dur ya.
Abi değerli altın.
Fanımız var. Mecnun'umuz var. Mecnun değerli değil.
Yok.
Geç.
Mecnun.
Hastane. O sol taraf bence elbise vardır bir belki varsa.
Elbise sanmıyorum ya.
Roma'da bir şeyler olabilir mi? Ama Roma'da Roziler de birazcık böyle bir dokundurdu.
Roma'ya ne yapıyorsun abi?
Hani o da biraz
Bence elbiseden bir çekelim onu abi. Elbise değer.
onu elbise ben koymam ama Berk 94 kim?
<laughs>
<chuckles>
Yayına
Abi <chuckles> niye
Hocam
sesim şey,
elbise değerli diyorsun
bence altını şu an açmalıyız.
onlara sesimi kapattım bu arada. İnşallah yayından dinlemiyorlardır.
Ya hayır bir dakika. Önce bir üç kelimeyi bir tamamlayalım ondan
Kepçeler
Aynen
sonra bak.
değerli.
ondan sonra tık tık açarız.
<laughs> Bu arada Mecnun'la
Onda sıkıntı yok.
Hocam ben diyorum ki Emir Timur Forever, ordu güçtür, ordu değerlidir.
omurgayı tek seferde bildireceğim abi. Düşünüyorum şu an.
Bitti gitti hadi bakalım.
O da mantıklı.
Çapkın desem,
Ha.
Güzel bir yaklaşım.
çapkın 2 desem hani
Şimdi ne oldu o zaman?
Ben şehir olarak düşünüyorum onu.
omurgasız, omurgasız
Altın ordu sayfa.
Altın sayfa ordu.
Mecnun gibi düşünülebilir mi?
Ama hadi altın sayfa tamam da ordu bence çok
Ya,
Çapkın 2 dersem
dayanıklı bir şey değildi. Şimdiden söyleyeyim de. Hani sonradan sövmeyin peşimden bak.
Bak yani sayfa mantıklıysa ordu da mantıklı. Ben orduyu şehir olarak düşünüyorum sabahtan beri Türkçe oynadığım.
Mecnun.
aynen ben de öyle düşündüm.
Oğlum sıksalar bulurlar aslında bak.
Ha,
Mecnun'u
Ordu deyince direkt ben
omurgamız değerli mi
düşündüler demin.
Emir Timur,
bizim?
Demin
Memir Timur ben gittim
Abi bilmiyorum.
Mecnun aklına geldi
geldim ya.
Bak mikroskop var.
ama işaretlemediler. Gidip kemeri
Ha,
Evet mikroskop da
işaretlediler.
mikroskopla ne
olabilir.
Mikroskopla
göreceksin ki değerli?
Mecnun adaya düşmüştür
Bilim değer
abi ne bileyim altının falan inceliyorlar.
falan gibisinden bir laf duydum çünkü yani.
olabilir.
Belki oradan.
Olabilir.
Filiz için kahve değerli mi? Belki hani onu tanıdığımızı düşünüp
Ya yok abi kahve.
Abi o benim için değerli olur olsa olsa yani.
<laughs> Omurga Mecnun.
Ama bak bir dakika. Filin bokundan kahve ayıklıyorlar ya.
Omurga.
Oğlum bir dur yerinde ya.
Ama abarttın iyice ya.
Abi buldum.
<chuckles>
Harbi abarttın hani.
İnsan desem.
Bir şey diyeceğim. Şu altına bir dokundurmamız yok mu?
İnsanda ne olur?
Kahve değerli bir kahve oluyor.
İnsan, Mecnun bir insan.
Tadı da değişik oluyor böyle biraz.
Evet, onu biliyorum ben de ama
İnsanda da omurga olur.
Oğlum
o kadar ileri gittiğini
Başka ne çıkabilir oradan?
saçmalamayın.
düşünmüyormuş.
Abi
Belki hastaneyi diyebilirler.
Mami.
karnında kahve öğütülüyor ve değerli hale geliyor ve Filiz
Belki hastaneyi diyebilirler ama
Mami.
anlatan.
riske girebilirim belki, bilmiyorum.
Gel sen bir altına bir dokundur.
Altına dokundurayım abi.
Aynen kanka sen
İnsan desem omurgayı
O zaten
altını bir aç.
net derler
kesinlikle.
O garanti biz.
bence yani.
Altını bir çıkartalım.
İnsan, insanda.
Yolumuza bakalım.
Abi bence ordu ve sayfada ya orduyu bilmem de sayfada bence
İnsanda.
Ya üçümüz de
ısrarcı olmalıyız ya.
İnsan.
işaretlemişiz. Alttakinden mi başlıyoruz, üsttekinden mi?
Evet, insan iki diyeceğim, evet.
Hastane değerli midir?
Abi sanmıyorum hastaneyi ya.
Abi hastane olsa değerliden daha spesifik kelimeler
Bunlar buldular mı? Buldular.
Elbise vardır.
Onlarda da
bulunabilirdi bence.
Hani şimdi bak elbise neden değerlidir?
iki kalıyor, bizde de iki kalıyor.
Hani mesela benim elbisem, hani kadınlar için mesela elbise değerli bir şeydir.
Abi işte yani Filiz kafasında düşünmen <laughs> gerek.
Değerli ordu sayfa.
Tamam o zaman Filiz kafasında düşünürsem elbiseye ben işaretlerim.
Ne alaka abi şimdi?
Yo işaretleme işaretleme.
Filiz ne alaka lan değerli? <laughs>
Ama bunun türlü
Abi
Hangi üç
çıkma olasılığı
bir saniye öncelikle
kelimeye değerli dedim
da var.
bir şey soracağım.
mesela sen? Onu merak ediyorum.
Bana ne kadar güveniyorsunuz? Ben onu bir söyleyin.
Hiç.
Ciddi soruyorum.
Ya bak sayfayla orduyu sen verdin.
Ciddi soruyorum.
Sana güvendik zaten. Mantıklı da geldi.
Tamam o zaman açın ikisinden birini.
Ordu mu açalım ilk
Abi
Diğerini ben oynayacağım.
sayfa mı?
insanda var ya, bunlar
Onu söyle.
Tamam. Bir
hastaneyi
Önce ordu mu sayfa
şey diyeceğim.
de elbiseyi de net düşünür
mı?
Sayfadan %100 eminiz.
ya.
Bence garantiye oynayalım ilk başta.
Lan oğlum sayfa...
Yok, bu arada sayfadan %100 emin olamam çünkü oradan hani kitabı düşünmesi biraz hani
Orada bir küçük de olsa bir bağlantı vardı, öyle deme. <laughs>
Ya bu şey...
çok ince.
Gerçi o da doğru.
Bence orduyu açalım ilk.
Dıdısının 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 düğününe gidiyormuş gibi bir şey yani sayfa.
Bence ordu daha mantıklı. <laughs> Ordu bir ülke için
Tamam orduyu açalım o zaman.
Ulan orada ben bir siyahlık hissediyorum ama bas gitsin bakalım.
değerlidir.
Berk abi bas be.
Ben mi basayım?
Ben basmam bu arada ya.
Ya insana gider de bu
Sen bas be.
Ya Allah!
Özge Kırbacı seçerse var ya, beklerim, yemin ederim beklerim.
Oo güzel.
Oha tuttu lan. Bir de düşünsenize yanlış şeyi bilmişiz.
<laughs>
Abi tamam sayfaya da God of War basıyor.
Çok gülerim.
Ben bastım altına.
Basıyorum abi.
<laughs> Bas.
Lan. Vallahi tuttu.
Helal be.
Vallahi tuttu lan.
Bir tane de elbiseye mi var <laughs> falan diyormuş.
Ne düşündüysem aynen yaptınız, helal.
Arkadaşlar gene risk alıyorum.
İki tane var. Neyin riski?
Peki
Özge omurga
Bir şey söyleyeceğim.
ordu ve
diyor.
İşte orayı da
tuttu mu abi?
Ben omurga
Salladık mı yoksa?
bizimkilere bırakıyorum neyi risk aldığımı.
diyorum bu arada.
Aynı şekilde düşündüm ben de.
Sırt üstü yüzüyoruz ya.
Şaka.
Beynim patladı.
Ordu böyle genel
Ya
Bir şey söyleyeceğim.
değerlerimiz falan diye.
Tamam şey
Ayşenur abla ben
İyi iyi iyi.
yapalım. Bizim takım.
omurga
Bilmiyorum ki ben. Bir susar mısınız mavi takım?
Sessizliğimizi bürünüyoruz kardeşlerim.
Verdim gitti.
Evet.
Ayşenur ben diyorum ki omurga bizim. Sırt üstü yüzmekten sırttan olabilir.
insan omurga. İnsan omurga, insan omurga evet.
Abi insan omurgadır aynen. Mikroskop.
Leyla
Ha,
Mecnun bir de.
ile Mecnun'daki Mecnun da insan sonuç olarak.
Aynen.
mecnun, ha, tamam.
Ha.
Basalım. Tamam.
Ez.
Ya omurga ne alaka ya?
Abi insan omurga işte nasıl ne
<laughs>
Hayır hayır şu an değil.
alaka?
Ada için omurga diyor.
Ha. Aa mikroskop da varmış ya.
Ben
Abi
Cidden adı da omurga mıydı?
Ben de aklıma sayfayı hiç düşünmemiştim.
Bu arada adada Mecnun demenizi ben bekledim. Küçük bir ihtimalle.
Ne? Ne?
abla
Aa mikroskop da
Ben dedim.
Adayla Mecnun ne
varmış.
Ben dedim.
alaka abla?
Ben dedim
Oğlum işte hani
Dağları benzettim.
diyorum.
ben dedim bu arada.
risk aldım işte, anladın mı? En uç şekilde.
Sen ne dedin?
Direkt bir bağlantısı yok tabii ki de.
Ben Ayşenur abla ben demedim mi?
Hani Mecnun aşk falan vurdu kendini adaya vesaire, ne bileyim işte.
Önce vurdu ama.
Oğlum son iki kelimeyi siz nasıl bu kadar hızlı açtınız lan?
Ben dedim.
Altta elbise var insanla alakalı.
Abi insan diyor. İnsan ne olacak?
Omurga.
Ben çok tereddütte
Mecnun.
Omurga olacak mecbur.
kaldım. Hastane ve elbise diyebilirsiniz diye.
Abi hastane çıkar, elbise çıkar.
Onlar da insanla. Evet.
İnsanla alakalı ama değil mi?
Ama hani direkt
Ya Mecnun kesin bir insan zaten.
Direkt açtılar.
Hani Mecnun.
İnsan da
ama Mecnun direkt insan aynen.
Omurga değil çünkü olur.
Omurgada insanda olan bir şey
evet.
Omurga bana adadan
deyip.
Yani bu çok kolaydı bence.
dolayı omurgayı adadan diye düşündüm.
Abla bir şey diyeceğim.
Ben bir an Özge insana kırbaç diyecek diye çok korktum <laughs> mesela.
Başta, abla ben
Tamam.
Abi ben kırbaç kırbaç deyip durdum, siyahmış.
başta demedim mi Mecnun adaya mı gidiyor diye.
O zaman hadi anlatıcılar değişsin.
Ben Mecnun'u bir
Hadi abi hadi.
Yenisine başlayalım.
öz Aa, biz mi başlıyoruz?
Ya zorsun bu arada.
Aynen biz başlıyoruz bu sefer.
Ya var ya ben yazarken kaybedeceğiz Allah kahretmesin.
Gökhan hoş geldin. Teşekkürler. Ne haber? Nasılsın?
Ben şu an Akın'la mı şeyim, rakibim?
Evet abi.
Evet. Six month later.
Ay <laughs> ne yapacağım?
Yapabilirsin, yapabilirsin.
Risk alacağım ya bilirsiniz.
Ne oynuyordun? Biz de codenames oynuyoruz. İki takım halindeyiz.
Bakkal.
Kelime bulmaya çalışıyoruz.
Bakkalda ne olur?
Bakkal 3. Makara. Makara bakkaldan alınır mı?
Pirinç olur bakkalda.
Kumarhane, köpek, zar, robot, karınca,
Bakkal
Sonra
nazik
hani
sepet bakkal.
sepet
bakkaldan adet adet
Sepet de gider
olabilir, pirinç olabilir,
alınır ya.
bilemedim bilmiyorum.
Azrail ekmek olabilir,
İki adet ekmek, iki tane ekmek.
Aa, ekmek de var doğru.
tavla, diyet, lazer, opera, dalga, sohbet, eldiven,
Ekmek, pirinç.
Aa ekmek varmış.
sandık, palet, temel, adet, dans.
Ekmek, pirinç.
Diyorum ki iki tane ekmek adeti işaretliyorum ama ekmek var orada.
Acaba makara, makarna bağla kurmuş musundur? <laughs> Kurmamıştır. Bence pirinçle ekmek kesin.
3 dedi değil mi? Biz ne dedik? Sepet, pirinç, ekmek.
Bakkaldan pirinç alınmıyor mu ya?
Şimdi ekmek de bence hemfikiriz diye tahmin ediyorum. Çünkü bakkaldan ekmek almak yani.
Bence de ekmeği aç.
Okey.
Bir şey söyleyeyim, ben pirinçten fikir değil.
Pirinç de bulunur ben. Niye?
Abi pirinç de bulunur.
Marketten alınmıyor mu pirinç?
Bakkalda vardır pirinç ya.
Bakkaldan mı alınıyor?
Abi bakkal dediğim market işte yani. Aynı eski ismi bakkal değil mi? <laughs> Hani market.
Yani.
Ama bakkallar mı?
Büfe büfe. Şimdi büfeler falan var ya, tekel bayiler falan işte. O tarzda bir şeydi bakkallar.
İşte ben onu düşündüm. Tekeli falan.
Ama bakkal bu
Hani
Bilmiyorum.
bakkal.
birkaç adet alırız ya belki acaba adet de mi var diye düşündüm.
Ben adet demiştim. İki ekmek falan. İki tane ekmek. iki adet.
Bilemedim. Sepet peki?
Ben sepet, adet ve
Sepet hani ne koyup
Hani bakkalcıdan bir şey istersin de
ekmek
alırsın falan ama sepetten yine vazgeçtim.
sepet salırsın içine koyar ya.
Evet. Benim de aklıma o geldi.
Ya ondan dolayı belki.
Sepet sallanır falan.
Sandık ne
Bakkal
Bence pirinç
alaka?
sandığını düşünmüştüm. Bakkal sandıkları oluyor ya.
Sandık ne alaka?
bakkal sandığı mı oluyor?
Bakkal sandığı mı var lan?
<laughs> Olmuyor mu?
Bilmem.
Ben bir şey söyleyeceğim. Ben pirinci çok yükseğim şu anda bu arada.
Ben hiç değilim ama açacaksanız okey.
Ben de pirince yükseğim. Çünkü ekmek pirinç yani pirinç de alırsın bakkaldan.
Abi ikiye karşı bir bastım gitti. Teşekkürler.
Okey. O zaman adet değil de
Üçüncü.
Adet mi sepet mi?
sepet.
O da var.
Başka yok değil mi? Başka ihtimal diğer kelimelere baktık.
Bakkal diyet olabilir mi?
Bakkal.
Ne bileyim. Diyet de
Lazer
Yani, tabii
olabilir bence.
olur mu?
Hani
Bakkaldan lazer
bakkalda abur cubur falan var hani yemeyelim manasında bir diyet bir tık.
şey bakkallarda o ışın şey olan lazer var ya bakkaldan alınır.
Ya lazerden aklımıza o gelmez ya. Lazer, ışık. Evet ama yok yani zannetmiyorum. Makara.
Başka bir şey yok.
Almanya, kumarhane, köpek, zar, kazık, karınca, robot, hazır.
Makara çok alakasız bu arada Gülşen abla. O makaradan lütfen elini çek.
Tamam çektim. Tavla, diyet, lazer, balta, eldiven.
Ya sepet herhalde ya.
Bu üçü.
Sepetle sonuçta taşırız falan.
Eldiven? Eldivene ne diyorsunuz?
Aa.
Sandık,
Hayır.
Öyle bir kelime vermişsin ki Akın, her şey uyuyor.
palet, dans.
Ben bu üçündeyim.
Ben sepetteyim şu anda.
Sepet, lazer ve adet. Siz bilirsiniz.
Daha çok. Adetten çok sepetteyim.
Ya adet, sepet.
Çünkü bakkala bir sepet salma şeyi de var ben.
Yani sepet de taşırsın mantık olarak bence de. Ama şimdi adete de ben yakınım.
Daha çok onu düşünüyorum.
Çünkü hani mesela iki adet ekmek falan o da olur.
Ben de öyle düşündüm.
Hmm.
Taneden düşünmüş. Çünkü pirinç de taneyle alınıyor ya, tane tane.
Sepeti işaretleyelim mi?
Ama risk alıyorum dedi şimdi. Öyle bir şey de var. İlk ne demişiz?
Ben adetteyim.
Ekmek garantiydi.
Ben adet.
Riski ne için almış olabilir?
Ya ekmek sepeti de var sonuç olarak. Bilmiyorum.
Yumurta sepeti de var.
Basın. Evet, çok mantıklı. Basın. Siz bilirsiniz.
Ya hak!
Bana mı kaldı basmak?
Bastım gitti anasını.
Aa, okey.
Oh be.
İşte bu kadar. Hadi bakayım.
Helal lan size.
El elemize.
Yap be abi şovunu.
Hadi abi.
Akın bir de yapamam diye de.
Bu arada ben sol üsttekini makarna olarak okudum başta.
Artık makara olduğunu biliyorsun.
Oha, o zaman makara da biz.
Ne dedim? Makarayı makarna.
Yo, öyle bir kesinlik yok ki.
Bakkaldan makarna alınmıyor.
Sadece adını yanlış okumuş.
Bir şey demedim be, bir şey demedim ya.
Bakkaldan makarna alınıyor mu?
Sadece dedim ki makarna olarak okudum.
Ya nereden?
Neyse zaten bir daha ağlayanlarla bu oyunu oynamayacağım arkadaşlar. Bilginiz olsun.
Robota veriyorum.
Ver. Görmedim.
Dalgıç ama yok.
Abi lazerdir diye tahmin ediyorum ya.
Tam lazer. Aa, biraz daha fazla kelime.
Hmm.
Risk alacağım.
Opera binası bence.
Mantıklı. Bina. Temel. Binanın temelini atmak. Dans, balta, eldiven, torpido, dalgıç, palet, sandık,
Ya operayı kesin kazık.
Opera binasından emin misiniz?
tavla.
Yani opera binası direkt benim ilk aklıma gelen.
Diye tavla, bina, kazık.
Bana nedense Almanya gibi geldi.
Kazık, bina, karınca. Almanya bina ne alaka?
Gelişmiş ya.
Yani binaya temel de atarsın.
Ne alaka ya?
Bence opera ve temel yani.
Kumarhane, köpek, zar. Bina.
Kumarhane binası olmaz. Makara binası ama karınca, kazık, tavla diye.
Kumarhane olmaz mı? Kumarhane binası.
En mantıklısı bence opera ve temel geliyor bana.
Şimdi bir şey söyleyeceğim. Asansör düşünürsek makara da olabilir binada sonuç olarak.
Çok uzak değil mi ya?
Asansörde
Çok uzak bence. Yani opera binası ya da binanın temelini atmak. Bak binanın temelini atmak bana çok mantıklı geliyor şu anda.
temelde çok, bence de çok mantıklı. Temeli açın. Temelde çok okeyim ben.
Açtım gitti. Okey.
Bence opera binasında bence
Tamam, ikiyi biraz düşünelim o zaman.
Okey, tamam o zaman.
Bir dakika. Başka ne olabilir dedik. Bina direkt aklımıza gelen. Tavla olmaz, diyet olmaz,
binaya kazık atar mıydı?
Bana bu bile gelebiliyor şu an.
eldiven. Köpekler giremez.
<laughs>
<laughs> Adet, dans, palet, sandık, dalgıç, torpido. Ya opera binası deyince Ayşenur evet lan oldum şimdi. Onda bir yalan yok. Ama Ayşenur demeseydi aklıma opera binası gelir miydi? Çok emin değilim şimdi. Tavla, diyet, kazık. Kazık. Geç çıkalım.
Şimdi hane diyor ya, o yüzden
Kazık.
Operadır ya.
kumarhaneye de
Basın operaya. En
Bastım gitti.
hane.
mantıklı o şu an.
Değilmiş arkadaşlar.
Demiş ki bence Almanya.
Kumarhane diyor. Neden?
Bence Almanya.
Bence kazık da olabilirdi biliyor musunuz?
Kumarhane.
Çünkü hani ne bileyim binayı bir şey tutmak için kazık falan gibi düşünmüş olabilir. Kazık çakmak gibi ne bileyim.
Balta.
Şey de var bu arada. Bir dakika, aklıma gelen şey
Aklımızda olsun, binanın ikinci kelimesini bulamadık bu arada. Onu düşünmeye devam edelim.
Aynen.
Onların sırası ya. Mikrofonu kapatıyorum, geleceğim.
Dans binası, eldiven, dalgıç, bina, sandık, palet, bina, kazık. Kumarhane. Kumarhane de olabilir şimdi, bilemedim.
Dedim acaba haneden mi düşündüm?
Kumarhane veya kazık diye düşünüyorum.
Berber.
Değil mi? Bence de kumarhane binası olabilir.
Eldiven de.
İkinci kelimeyi Doğan ben de düşündüm.
Aynen kardeşim, bordo verelim bu adamlara peki.
Palet neydi ya? Yok. Berber sandığı. Berber çok uzak ya, bilemedim. Genelde bir kelimeyi şak diye bulurduk da eldiven de kazık da uzak gibi yine de.
Yani. Bak.
Aa, berberin önünde tavla olur, doğru.
Tavla oradan zara da geçerim o zaman ben.
<chuckles> Yok. Hayır.
O zaman eldivene tık.
Eli
Eldiven. Eldivenden tavla, tavla çıkarsa da zara sekelim. Nasıl?
bence de.
Tamam. Tıkla. Tıklıyorum abi tavlaya.
Bastım.
Tamam. Ben diyorum ki tavladan zara akarım ben.
Şimdi
Bak ama karantina dönemi eldiven eldiven bir şeyler kullandılar.
zarı bence uzakta tutalım.
Ben onu hatırlıyorum da.
Evet. Kazığı sanmıyorum bence fiyat olarak düşünme.
Ha, kelimeyi mi diyorsun? Pardon Gökhan.
Ben tavladan zara atlarım ben olsam.
Küçülteyim kendimi biraz.
Abi o zaman bir tık daha oyunla ilgili bir şey der yani.
Şöyle.
Oyun der bu sefer, tavlayla zarı işaretleriz.
Oğlum bilemedim.
Berbere niye desin eldiven? Bak oyun yazar mesela, tavlayla zarı işaretleriz ama
Biz ikinciyi bulursak gene de hemen bir bitirmeyin. Bunu bir tartışalım abi.
okey, eldiven işaretleyelim mi? Bence eldiven mantıklı yani berberde. Azrail de olsun o zaman. <chuckles> Ben
Ha.
Hakikaten Gülşah nedir Gökhan?
eldivenden yanayım ama zar çünkü çok uzak bence.
Hiç sevmem o ismi.
Kanka avantajı kaybedemeyiz.
Onlar önde oluyor bu sefer.
Avantajı kaybetmememiz lazım.
Avantajı kaybedemeyiz. Biz gerideyiz şu an.
Bak beni dinleyin. Eldiveni işaretleyelim. Sonra kumar oynayalım. Basalım zara. Oğlum oyna kumarını ya.
Oynamayalım.
Ne olacak?
Tamam.
Bas abi.
Risk budur.
Yapma abi, eldivenle Berber ne alaka?
Oy! Ay sana eldiven
Abi.
Bu arada
giyen elleriniz dert görmesin ya.
Kullanırlar bence.
Kolaydı ya.
berber berberle
Abi makara, tavla ya.
İkincisi neydi peki?
Berberin olayı budur. Makara yapar, tavla yapar.
bu arada makara
Tavla oynar ya.
Makaraya bastım, benden çek.
Allah Allah.
ya
Ben böyle patlama görmedim yalnız ya.
Ama bir şey söyleyeyim mi?
Ya eldiven nedir
Hakikaten.
Eldiven, ben olsam eldivene basardım.
ya?
Çünkü ne bileyim berberler kullanıyordu bir ara eldiven.
Ya siz basmayın ya. Kurban olayım yapmayın ya.
Siz basmayın.
Abi berber
ya
Yani berbere makara da bir tık uzak gibi ya.
Abi harbi berber bir tık sıkıntılı bir kelime oldu ya.
Hayır abi ya, ne demek?
diyeceğim.
Yani berberin önünde tavla oynanır, makara yapılır.
Berber o kadar uzak ki.
Bu kadar.
Onu çok güzel buldunuz bu arada. Tavla benim aklıma gelmezdi berberden mesela.
Ama
Onu çok güzel
benim.
şeyi bak,
buldunuz tavla.
Benim de gelmez.
siyahta eldiven varsa, siyahta
Benim direkt eldiven.
Hadi gözün aydın Özge Aşk Kuşko.
eldiven varsa sen berberi demen çok mantıksız yani.
İyi de ben sizin yani makası eldivenle tutan berber mi olur?
Bence de.
Ya ben de
Abi karantinada öyleydi.
Pandemide ben de gittim.
E tamam da
Ya kalk git Allah'ını seversen ya.
şu an lüks bir
Biliyorum.
Tamam.
<laughs>
enteresan gerçekten.
Makarnayı makaraya basacaktım.
O gonca kelimeden git eldiveni seç.
Makara
Çok enteresan.
Onlar gittiler makarnayı makaraya çeviriyorlar.
Bina neydi aklın?
Bizimkiler tavla oynuyorlar, makaraya dönemiyorlar orada.